Merhaba, Arena of Valor oynayacağız. Bugün yanımda Mustafa var.
Hem de çekini aldım arkadaşlar.
Ortaya gideceğim desem o çocuk alır mı?
Abi bunu alayım mı?
Jungle ben adamların bana çok baskı kuracağını düşünüyorum.
Abi bunu alayım mı? Bunun karakterini.
Kostümü seç. Aga be, Mustafa kostümsüz değil bu arada. Sonra arkadaşlar Grakk adı. Şöyle Graak. Ay Grakk. Benim yanımdaki soldaki. Arkadaşlar bu karakteri normalde biliyorum. Sadece oynamıyorum çok. Videoda oynayacağım. Arkadaşlar eğer bu video 3 like gelirse Arena of Valor bu oyunun bu arada adı. Açıklama ediyorum ya. Başlığa koyarım adını. Arkadaşlar eğer isterseniz ben bu oyunu çekerim. Şöyle.
Ben aldım gidiyorum.
Eğer bu çocuk ortaya gidiyorsa çok sıkıntılı. Takımda bu arada jungle yok şu an, çok sıkıntı bu arada. O çocuk jungle alır diye düşündüm ama almamış ya. Ayşe jungle alıp inat etmem lazımdı benim. Abi bir dakika ya. Karşı jungle'a bir pusu.
Ben burada. Abi gel, adam geldi.
Peki adam red'den başlamışsa ne yapıyoruz?
Adam geldi. Adam geldi.
Adam red'inden bu arada başlamış. 2'ye 1.
Adam geldi adam.
Flash abi bakın.
İki tane adam geldi.
Abi biz iki kişiyiz. Gelin bu arada alırım. Taşıdım hatta ben burayı.
Üç kişi lara.
Gördüğünüz gibi tek.
Ayşe. Aman. Nasıl oldu?
Bizim çocuk gitti, ona boş boş gidecek mi? O şu an bizim çocuk ölüyor.
Ay.
Çocuk lan. Arka bakın. Musa ne yapıyorsun ya? Hareket etsin arka Musa olur. Musa işte oyna ya. Ben biliyorum karşı jungle arkadaşlar canını doldur, büyük ihtimalle buraya gelecek. Karşı jungle'ını gitmez diye düşünüyorum.
Arkadaşlar ben normalde çok çok kötü çekiyorum.
Arkadaşlar bazenleri MSM uçuyor. Buna alışın.
Ama arkadaşlar
Bazenleri yani MSM uçabilir.
bazen çekemiyorum, bazen çekiyorum.
Arkadaşlar bu arada size şu an karşı jungle'ın tek kelimeyle nerede olduğunu söyleyeyim mi? Blue'sunda abi. Şu an yani Blue'dan bota gank atabilir. Mustafa abi orada dikkat et bak. Karşı jungle dediğim gibi arkadaşlar Blue'sunda Mustafa'nın olduğu yani alt koridora gank atabilir. Yani Mustafa'yı kestirebilir orada karşıya ya da kendi. Bu arada bak.
Bak şu an ben girerek çok büyük bir hata yaptım. Bakın benim canım azdı. Şimdi kimin canı az? Selam. Eğer arkadaşlar ultinizden birine tek atarsınız veya onu atıp üstünüzdeki sarı şey bitmeden direkt adamı kesersiniz, ultiniz direkt geliyor, bekleme süresi olmuyor. Bu arada şu an benim karşı jungle ormanında olduğumu bilmiyor bu arada, onu söyleyeyim. Bak şu an ortada, onu jungle döndüm ya. Bu arada çarpım falan olmadığı için jungle zor dönüyorum. Gördüğünüz gibi. Mustafa hadi ya oyna. Mustafa sen bu arada gank geliyorum senin adama. Ay yardım ya, ben jungle mıyım gank diyorum. Ağzım alışmış arkadaşlar, hep jungle oynuyorum çünkü. Bak şu an arkadaşlar boşuna ulti atmam. Mustafa'dan kötü mü lan bu? Mustafa bak yanında oynayan adam şu an senden kötü oynuyor biliyor musun? Bu arada hiç gitmeyeceğim.
Bir gol.
Hiç bulaşmayacağım. Hiç bulaşmayacağım abi, koridoru ittireceğim.
O da mı? Özellikle
Beyler kaçın. Mustafa kaçın, adamlar 3 kişi. Bak kafasını uçarsam alabilirim. Oy nasıl kestim lan.
kestim o.
Şimdi ben abi Kar Jungle'ın Blue'sunun olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Blue'sunda iyi bu arada yakalandık. Tamam.
Sen beni öldüreceğini mi sandın?
Bir şey diyeyim mi abi? Orada Mustafa sayesinde arkadaşlar büyüyerek. Mustafa arkadaşlar hep öyle doğuyor bu arada. Kar Jungle ne yapıyorsun? Bu arada şu an kendi hakkımla aldım bu arada. Kendi hakkımla aldım, adam hiç yardım etmedi bu arada. Hiç alamadı. Arkadaşlar bu kim? Yok bu kötü işte. Bu adamın arkadaşı gelmiş kötü oldu. Ben Mustafa bu arada, Mustafa Aa bak benim yanımda kızım bekle, ben bir atacağım. Bu arada itemlerini al abisi. Mustafa bak şimdi itemlerini al ve benim yanıma gelin bak. Ben herkesi tekliyorum eğer canım az değilse. Hatta canım azsa da tekliyorum, gel. Bu arada kostümü arkadaşlar güzelse like atın. <laughs> Şöyle. Aslında tipi güzel değil de özelliklerinin efektleri çok güzel. Evet. Mustafa abi sen kesme. Sen sadece canını azalt. Gel. Üstüne kapışma var gel.
Var ya. Adam beni yavaşlatmak için bana şey çarp attı.
Sen benim öldürmeye çalışıyorsun.
Aldım bu arada, temiz. Geldim. Adam kule altı ise bu arada onu oynayamayız bu arada. O hem güçlü pik. Yani güçlü. Bu arada bak şu canı az adamı tekleyebilirim şu an. Yani bir an bir ultime girdiği gibi tek. Abi çok yanlış kişi attım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Jungle'ları atabiliyorum bilmiyorum ama minyonlara attığınızda arkadaşlar minyon ölürse tekrar ultiniz geliyor. Yanlış kişi ulti attım bilenler var mı aranızda? Abi bak boşuna işte tertemiz abi red gitti ya. Aga be Musa gitti. Ulan Mustafa'nın intikamı çok pis alacağım. Hasar için red'i de aldım. Şu an tek şov.
Burada
Uy! Tek show time. Tek show time. Ne yapıyorum? Arkaya kaçıyorum. Bu arada şu an bana dokunurlarsa giderim.
Aşamaz. Aşamaz etmem.
Buraya oynayamayız bu arada. Çık çık çık. Abi çık çık çık. Biz buraya oynayamayız. Benim canım az. Senin yani canın çok olduğu için yani seni bir kişi düşünebiliriz. O yüzden kardeşim oraya oynama. Mustafa bekle geliyorum. Bizimki oraya oynarsa ölür. Gel. Şimdi bak tahminim Can. Tahminim. Birader hayırdır? Bir sıkıntım vardı bak. Bak. Az önce kesemezdim bak. Bak izle. Abi bu nasıl alınıyor ya? Galiba sadece kırmızı takım oluyor. Arkadaşlar kopya. Ölüyorum. Bu arada kapışırım ben gelirsem. Adamın benden level'ı yüksek ama gücü değil. Sadece benden daha iyi farm yapmış. Bizim adamla kapışsa da ölür şu 10 yıl. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle maç bitecek. Kanka hayırdır? Ah.
Abi ne yaptım la? Ama arkadaş 2'de 2 atmadım. Çünkü onu ben kestim bu arada. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla adama vurduğum için kule çok pis vurdu ya. Baksana adam almışım bak aralarında en çok vuran kule baksana.
Ortadan bir O abi gel ortaya.
%49 abi kule vurmuş.
Ortadan bitiriyorlar.
Bu arada arkadaşlar beni kesmesi hiç önemli değil. Çünkü zaten bakın.
Abi ortadan bitiriyorlar.
Şu melek kanatlı beni kesti. Ve adam benden sadece level aldı. Başka hiçbir şey alamadı adam. Para anca biraz 1000 lira falan aldı. Ondan da item alamaz. Alırsa böyle 100 lira falan kalmış itemleri alır önce. Bu arada hemen şöyle. Bu şimdi arkadaşlar deneyeceğim.
Double kill.
Jungle'ları da ulti atlıyor ha. Bu güzel bir şey bu arada.
Aman aman.
Böyle jungle. Bu arada bizimkiler hemen çatır çatır adamları yiyorlar orada. Sonra çık oradan bu arada, adam arkadan geldi. Çekerse onu alırsın. Çekmedik. Bizimkiler abi orada yapsın. Ben biraz farmlayacağım. Bu arada şu tokmaklı da bak farmını koruyor. Her zaman bana 2 level diff'i var bu arada adamın.
Burada adam.
Bekleyin beyler, geliyorum. Oy ne yaptım la.
Öldüm ben.
Bu arada çok rahat bu maç bitti.
Evet arkadaşlar. Videoyu kadar.
Yani bitti derken yani biz kazandık her türlü.
Evet.
Tabii ki ne yapacağım? Hasar için red alacağım. E şunu özellik mi atacağım? Bir dakika dur. Sen bir vur. Yok. Özellik. Orada bizim takımda jungle yok. Ben jungle gibi oynadım yani bu maç. Onu bilin. Şu ortada açı aram lan abi. 1 vs 1 atacağım. 12 level diyelim. O 10 level diyebiliyorum. Evet 10 level. Hatta daha yeni olmuş. Ben de daha yeni 12. Bu arada keserim biliyorsun girersem. Şu birinci özelliği bitsin gireceğim. Ben neyim?
Tamam.
Bak mesela arkadaşlar bakın şu tokmak değil lan şu an. Bakın. Abi ultim sayesinde herkes tekliyorum. Kafasını uçtuğum ölüyor. Öyle bir şey var yani artık bende. Kafasını uç öl.
Bu arada ben burayı şöyle minyonları hemen temizlerim abi birinci özellik sayesinde. Bakın. Şu an abi bakın bu adamla. Deneyim la. <laughs> Diyeceğim zaten arkadaşlar, maç bitti. Hasar tablosuna da falan filan bir bakalım.
Arkadaşlar şimdi Joker alacağız.
İkimizde Joker yok ve bu Joker alacağız.
Evet. Evet arkadaşlar şu an Ahmet dediğini yapacağız. Joker alıyoruz.
Göl gibi artık gümüş birim. Evet efsane dostum. Evet MVP'yim işte bu.
Ben de burada gözük.
Ben MVP'yim. Ben MVP. Aga be. Mahmut Ataş kardeşimize benim bir altımdaki adam. Kanka iki şeyin de olsa çok güzel olurmuş bu arada. Bu ne? Hızlı altın kas. Yine benim galiba. Evet yine Musa'nın arkadaşı gördüğünüz gibi hiç item yok. Efsanevi güç benim. 80.000 vurmuşum. Evet. 39.000 hasar yemiş. 19 kere de ulti atmışım. Oy.
Arkadaşlar şimdi Joker alıyoruz.
Ne Joker? Arkadaşlar aslında ben Joker'i almam için bir kulübün beni kabul etmesi.
Abi Joker'i mi alayım? Abi Joker'i mi alayım bunu mu alayım?
Bir kere bu Joker'de zaten bunu alman gerek. Diğerini alamıyorsun.
Palyaço.
Bende o var.
Palyaço.
Kostüm de var.
Ve mi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın göstereyim. Benim bir tane kulübün abi alması lazım. İnşallah ben kulüp kurmuşumdur. Yani Mustafa kulüp kurarsa ve beni kabul ederse. Bakın arkadaşlar bu. 36 tane yaparsam abi Joker verecek bana kutudan. Bak git diyorum. Bakın. Takım oluştur. Benden 100 tane şeyde istiyor ya. Arkadaşlar bekleyin. Ben bir Mustafa'dan bir ona bir bakayım. Sonra şeylerini alacağım. Ödüllerini. Ne veriyor bu arada? 30 50.
Abi gel. Piyanon çalıyor.
Heh git.
Dur. Abi gel piyanom var.
Bir dakika. Mustafa git.
Hayır.
Yok. Mustafa'dan da arkadaş istiyor ya.
Peki.
Arkadaşlar.
Anne. Ahmet abi piyano çalıyor. Açtım onu. Açtım mı piyano?
Arkadaşlar yok ya. Neyse bu videodan bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.